Golüyle 1-0 öne geçti 17. dakikada. Hemen ardından 45. dakikada Unai Gomez'le bu gole cevap verdi Athletic Bilbao. Evet hocam, beklentilerden uzak bir performans sergiliyor Beşiktaş. Çok iyi başladı maça. Ne söyleyeceksin?
Ne görüyorsun burada?
Elini kaldırıyorsun hocam.
Elini kaldıran ofsaytı bozar. Kim elini kaldırıyorsa bil ki ofsaytı o bozar. Bütün savunma çıkmış. Burada Emirhan burada. Neydi çocuğun adı? Williams orada buluşuyor. Elini kaldırıyor. Ya hem görüyorsun adam senin önünde, hem de bunu bile bile daha hala öne doğru gidiyorsun. Artık orada bu tarafa doğru gitmen lazım artık. Her zaman elini kaldıran adam ofsaytı bozar. Şimdi bak. <coughs> Beşiktaş yener, yenilir. Bunu bir şey demem. Gördüğüm şu var. Daha değerli toplu oynuyor. Beşiktaş özellikle Van Bronckhorst'tan sonra, hani o dağılma sürecinden sonra
Evet. Hı hı.
baskımı yapıyor. Rakibimi karşılıyor. Hiçbir oyun planı yoktu. Ama şu anda rakibi ikinci bölgede bekleyen, hep topun arkasında böyle 10 kişi olan, doğru pozisyonda kalan, bak Norveç'li bir İskandinav. Beşiktaş bundan sonra hep sert oyun oynar. Sert antrenmanlar yapar. Ben sana söyleyeyim. Bu takıma da yansır. Bu başka bir şey. <coughs> Ama Beşiktaş dediğim gibi 3-4 gün önce zor bir maç oynadı. Bana şunu diyebilirsin ya hoca, 10 kişilik Samsun'a bu oyunu oynayamayan Beşiktaş'a ne oldu da bugün Atletik Bilbao'ya, Beşiktaş'a bir şey olduğu yok. Beşiktaş'a bir hani kulübeye bir adam geldi. Oyuncu milleti cin gibidir. Dedi ki ya bu adam seneye burada.
Evet.
Seneye burada.
Bu sezon hazırlık seneye.
Tamam mı? Bir. İkincisi bu oyunun temposunu Bilbao. Bugün Bilbao isterse bu maç berabere biter. Bilbao isterse yener. Bilbao isterse yani yenilirse yapacak bir şey yok. Niye? Oyunun temposunu onlar. Bilbao bugün buraya 10 puanla gelseydi ilk yarı 3 yapardı. Çok rahat istedikleri gibi pozisyona gidiyorlar. Ben sana söyleyeyim 2-1 mağlup duruma düşsün. İstese 2-2'yi de bulur. Yani bir iki defa böyle çok ciddi ataklarda geldiler. İnanılmaz rahat oynuyorlar.
Ama oyuncularda da hocam az önce de belirttiğimiz gibi bir silkelenme olmuş.
Var.
Şimdi taraftar da doldurmuş stadı mesela.
Mesela benim Masuaku'yu
Bu bile bir şey aslında. Şimdi Serdar Hoca ile devam etseydi Beşiktaş, stat bu kadar dolu olur muydu bugün?
çünkü biliyorlar. Bak şimdi bir yeni yüz ne dersen de bunlar dünya futbolunun adını yazdırmış adamlar.
Tabii.
Şimdi hele bir de şeyden düşün. Oradan Tore André Flo, sonrasında Solskjaer, işte sonrasında işte kim geldi?
Hı hı.
Haaland, Sorloth, Norveç'ten hani Norveç'i tarihinin de Ve United tarihinde önemli bir golcüsü.
Tabii.
Neticede United gibi bir takımda da 2,5 yıl görev yapmış.
Tabii. Orada da önemli işler yaptı.
Beşiktaş'ta da Jonsen gibi, Stavrum gibi, Valerenga'dan gelen santrafor Karev gibi, işte Svensson gibi, Svensson da Norveç değil mi yanılmıyorsam?
Evet, evet.
Oradan da bazı şeyler gelmiş.
Vatandaşı.
Şimdi bunların iş ahlakı yüksek olur. Ya bu adamın kafasında hiç, arka tarafında tilki olduğunu hiç düşünmüyorum. Bu adam Beşiktaş'a bir şeyler katacak. Bir defa bak skordan bağımsız. İsterse ikinci yarı Beşiktaş 5 yesin. Hiç önemli değil. Bir defa sezon başından bu yana ilk defa doğru pozisyon alan bir Beşiktaş görüyorum.
Beşiktaş var.
Yani önceden ne görüyorduk? Bek burada, Rashica burada. Masuaku burada, Muçi orada. Stoperin biri burada, biri burada. Şimdi ikililer vardır futbolda Batuhan. Bu ikililer nedir biliyor musun? Tabii burada bizim çocuklar çok büyük alana koydukları için.
Evet.
Şu ikili şöyle görelim. Bu ikisi birbirini görecek. Bu ikisi birbirini görecek. Bu ikisi birbirini görecek. Bu ikisi birbirini görecek. Buna pozisyon alma dersin. Pozisyon oyunu. Niye? Bu çalım yediği zaman bu arkasında baskıda olacak. Şimdi bakıyorsun bugün Beşiktaş takımının boyu geçmiş maçlara oranla inanılmaz derecede muazzam. Bu da sadece bir Rafa'yı yerine çekmek, bir de Muçi'yi, yani Muçi muazzam oynuyor falan babında söylemiyorum bunu. Oyuncular doğrudur da söylemiyorum. Sadece mevcut oyuncuların içinde koyabileceklerinin en iyisini koyup en doğru pozisyona koymuş.
Hı hı.
Oyuncular da daha ilk günden hocaya kendilerini ispat etmek zorundalar. Bunun için mücadele etmek zorundalar. Sahada Immobile'nin dışında aksayan birini çok görmüyorum. Sadece Emirhan. Bir stoper topu şöyle kontrol etmez. Bak şöyle kontrol etmez.
Hı hı.
Ayağının içiyle, geniş tarafıyla.
Evet.
Tamam mı? Bazen <coughs> ters tarafta oynamasıyla beraber böyle topuyla şöyle basıp yok. Bunlar fantazi. Anlatabildim mi? Bunlara hiç gerek yok. Topu oyuna sokacaksın diye bazen öyle bir top atıyor ki topun şiddetine bak. Böyle top böyle sanki dersin 100 kilometre hızla gidiyor kardeşim.
Evet. Bayağı hızlı gidiyor.
Bu topu attığın adam Ronaldinho değil, bu topu attığın adam Messi değil, bu topu attığın adam Xavi Iniesta değil. Senin atacağın kadar bir de o adamın nasıl kontrol edeceğini de düşüneceksin.
Evet.
Yani Immobile'nin dışında çok aksayan birisi yok. Rashica muazzam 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 bir gol attı.
Yakın köşeye.
Şimdi adam adama sormadan edemiyor.
Sormaz mısın kardeşim? Sen bu gol vuruşunu yapıyordun da bugüne kadar niye yapmadın?
Evet. Akıllara o soru geliyor.
Gelmedi mi bu top hiç? Oyuncu milleti cin gibidir. Oyuncu milleti hani öyle saça böyle tarak derler ya.
Evet.
Şimdi bunlar hocaya göre demek ki hareket ediyorlar. Öyle bir vuruş yok.
Çok güzel gol attı.
Ya o direkten de dönse, yan ağlara da gelse, düşünce, vurduğu yer, vuruş biçimi harika. Bunu yapacaksın kardeşim.
Rafa'nın da servisini es geçmeyelim ama. Rafa da çok güzel bir servis yaptı.
Tamam ama sen bunu yapacaksın. Hayır, Rafa'nın yaptığını biliyorsun. Rafa bunu hep yapıyor.
Yapıyor. Bugün de ekstra oynuyor bu arada.
Bu da yapabilir. Niye yapmıyorsun bugüne kadar? Maç mı seçiyorsun? Hoca mı seçiyorsun? Şimdi Masuaku bana göre Beşiktaş'a geldiği günden bu yanaki en iyi oyununu oynadı. Ha bu Masuaku Beşiktaş'ta kalmalıyı
Savunmuyorsun.
gerektirir mi?
Gerek.
Ona hoca karar verir.
Hoca karar verecek.
Çünkü Masuaku bugüne kadar hiç o takım savunmasında yer almadı.
Evet almadı.
Hep kopuk alanlarda kaldığı için arkasını böyle bir metro istasyonu gibi kullandılar. Ama sanki bu hocayla beraber birkaç oyuncu daha da böyle gelişecek, evrilecek, daha iyi olacaklar diye düşünüyorum.
Hocam El Musrati nasıl buldun?
Ya şimdi Beşiktaş takımındaki her oyuncu mutlaka bir şey vardır. Benim El Musrati'deki, bak bugün El Musrati 500 bin euroya 1 milyon euroya gelseydi derdim ki kardeşim bir Atiba değil ama ya 1 milyon euroya almışsın. Topun arkasında. Ayağı temiz. Belki çok gitmiyor ama
Evet.
hep 6. 10 üzerinden derdim. Abi bu adama öyle bir para verdiniz ki kardeşim.
Yanlış hatırlamıyorsam 14 milyon euroydu.
İnsanlar diyor ki lan ne oldu? Makalele'yi mi aldınız? Kante'yi mi aldınız? Diarra'yı mı aldınız? Ne bileyim Melo'yu mu aldınız? Örnek veriyorum. Ya da işte Amrabat'ı mı aldınız? Gibi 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 sorular insanın aklına geliyor. Şimdi Muçi. Bana göre bugün de iyi oynuyor. Bugün daha iyi oynadı. Ama şimdi bu Muçi'yi 500 bin euroya alsaydın, 1 milyon euroya alsaydın ben şunu derdim. Aynı Yelert'teki gibi. Şimdi Yelert'i alsaydın 1 milyon euroya derdim bir dakika lan çocuğu görmüyor musun daha zargana gibi bir dur bakalım derdim.
Evet.
Yani bu gelişecek. Yine gelişecek de Türkiye'de 11 milyon euro verip de bir oyuncunun gelişmesini 3 yıl bekleyecek bir lüksün yok.
Yok.
Şimdi buna da 11 milyon veriyorsun. Buna Milan 11 milyon euro verip bekleyebilirsen bekleyemezsin kardeşim.
Buna Barcelona 11 milyon euro verir. Onlar için 11 milyon euro, 11 milyon TL. Senin öyle bir lüksün yok.
Doğru. Öyle lüks yok.
Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın böyle 10-11 milyon euro bir oyuncuya verip kulübü de oturtma lüksü yok kardeşim.
Peki hocam ikinci yarıda bir değişiklik bekliyor musun?
Yani ikinci yarıda bir değişiklik bekliyorum. Evet, Bilbao'nun biraz daha iyi oynamasını bekliyorum açıkçası. <laughs> Yani şöyle, sen oyuncu olarak sordun. Çünkü Beşiktaş geçen haftanın bir yorgunluğu var. Bir de ilk yarı bana göre hiç olmadıkları kadar bir efor sarf ettiler.
Evet.
İlk yarı Bilbao korner atmadı ya. İki tane korner var, ikisini de Beşiktaş attı.
Evet, evet, evet.
Oyundan mutlaka Beşiktaş düşecektir
Yani bu performansı daha ne kadar koruyabilecekler tabii o da önemli ama
diye düşünüyorum. Ama oyuncu değişikliği ne olur? Immobile iyi oynamıyor. İlk günden Immobile'yi oyundan alarak küstürür mü?
bir Semih hamlesi görür müyüz ya da Mustafa Hekimoğlu?
Yani zaten eğer ön tarafa bir hamle yapacaksa Semih olur.
Hı hı.
Mustafa... Şimdi bak. Bunun burada dokunacağı oyuncular ya Semih olur dediğim gibi, ya Mustafa olur, ya işte tekrar Immobile hayata geçer.
Hı hı.
Hayata döner. Çünkü gelmiş gelmiş en iyi forvetin birinin oyuncusu oluyorsun.
Oyuncusu.
Ama burada bu adam bunu vermek ister, o katkıyı ona sağlamak ister. Bunlar almak ister mi? Onu göreceğiz.
Çok önemli bir değer aslında. Onu kazanmak da önemli.
Kendileri bilir. Yani hoca bir şey kaybetmez. Kendileri kaybeder.
Kaybetmez, doğru. İkinci yarıda ben Athletic Bilbao'dan Inaki Williams hamlesi bekliyorum. İkinci yarıya onunla başlayabilir.
Abi adamların her türlü alternatifi var.
Var.
Yani adamlar ihtiyaca göre oynuyorlar. Fener maçında da burada %50 ile oynadılar. Burada da bugün belki %30'da oynuyorlar.
İlk yarının istatistiği geldi hocam.
Ya bu %51'ler, 49'lar. Şimdi adamın %49 ama stoperinin topu oyuna soktuğu her top rakibin iki oyuncusunu eksiltiyor. Sende top %51, sağ bek stopere veriyor, stoper öbür stopere veriyor, stoper sol beke veriyor. Böyle ben %90 topla oynama olsa ne olur, olmasa ne olur?
Yalnız Athletic Bilbao ilk isabetli şutunda golü buldu.
Bir ciddi geldiler, buldular.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın bak, arkada geçen de söyledim. Önde 3 tane solakla oynarsın, arkada 3 tane solakla oynayamazsın. 3 tane Masuaku, Uduokhai, Emirhan.
Milan.
Bu pozisyon almada da bak ters kalırlar, ters. Nitekim Emirhan ters kaldı işte.
Değil mi? Ondan oldu gol.
Allah Allah.
Peki hocam ilk yarının sence Beşiktaş'taki en iyi ismi kimdi?
Tabii ki Rashica diyeceksin. Kim diyeceksin bana göre?
En kötüsü?
Immobile.
Peki bakalım maç sonunda neler olacak?
Bakalım görelim.
Bakalım görelim. Biz de Dolmabahçe'de Beşiktaş Athletic Bilbao karşısında ikinci yarı bakalım ne olacak? Biz de bir kez daha başarılar dileyelim temsilcimiz Beşiktaş'a. Maç sonunda tekrar Ümit Özat'la birlikte karşınızda olacağız.